Gazların kinetik teorisiyle ilgili bir soru var şimdi karşımızda. ÖSYM buna benzer sorularda hesaplama yaptırmayı seviyor. Cam borumuzun solundan ve sağından bazı gazlar gönderilmiş. Sol taraftan helyum, sağ taraftan ise kükürt dioksit gazı gönderilmiş. Bu gazlar ilk kez hangi noktada veya hangi noktalar arasında karşılaşırlar diye bir soru soruyor bize. Ben gazların hızlarını şöyle kıyaslayayım. Helyuma ait olan hız, kükürt dioksite ait olan hız ve bunların mol kütlelerinin karekökleriyle ters orantılı olmak zorundaydı. O zaman SO2'ye ait olan mol kütlesi bölü helyuma ait olan mol kütlesi şeklinde yazabilirim. Bana vermiş olduğu değerlerden helyumun mol kütlesinin 4 gram, SO2'nin mol kütlesinin 64 gram olduğunu şöyle buldum. 64 bölü 4'ü yazdım ancak bu hala kök içerisinde. Bunun sonucu 16 bölü 1 çıkacak yine kök içerisinde. Kökün dışına çıktığı andan itibaren ben bunun 4 bölü 1 olduğunu söyleyebilirim. Bu bana şunu anlatıyor. Helyumun bir sürede 4 birim ilerlediği yerde SO2 aynı sürede sadece 1 birim ilerliyormuş. Peki bir süre geçirelim. Yani bir 4 birimlik helyumun ilerleyebileceği ya da 1 birimlik SO2'nin ilerleyebileceği bir süreyi geçirelim. Helyum şuraya geldi. A noktasında, B noktasında, C noktasında ve D noktasında. Helyumun 4 birim ilerlediği yerde SO2'nin sadece 1 birim ilerlemesi lazım. Yani F noktasına gelmesi gerekiyor. Şimdi 4'te 1 gibi bir durum söz konusuysa helyum E'ye kadar geldiğinde kükürt dioksit F'nin F ve E arasını sadece 4'te 1'ini ilerlemiş olacaktır. Öyleyse helyum ilerlemeye devam edecek. SO2 de ilerlemeye devam ettiğinde karşılaştıkları ilk noktanın E ile F arasında olması gerekir. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır.